Almanya'dan getirdiği ağırlıklı medikal malzeme olan bir tır dolusu eşyayı ihtiyaç sahiplerine ulaştıran Muazzez Demiryürek, Türkiye'den ayrılmadan Alanya'ya da geldi. Demiryürek, Alanya'da Dünya Yaşlılık ve Dünya Markalar Derneği Koordinatörü Hüseyin Uysal tarafından karşılandı. Uysal, derneğinin de destek verdiği yardım tırlarının Alanya ve Türkiye'ye ulaşma hikayesine dikkat çekti.
Türkiye genelinde derneğimiz hem Dünya Yaşlılık Derneği olarak hem de Dünya Markalar Derneği olarak özellikle sağlık turizmi ile ilgili artı markalaşmanın önemini belirtip markalaşmayla marka değerlerimizi ortaya koyup bu marka değerlerinin üretim kısmında özellikle sanayi ve e, teknoloji alanında e, çok özel bakanlıklarımızla beraber bu e, şeylerimizi, ilişkilerimizi yürütüp marka değeri e, katmaya çalışıyoruz. Gerek e, Türk firmalarımıza gerekse de uluslararası firmaların Türkiye ayağında onların piyasa değerleriyle beraber Türkiye'deki çözüm ortaklarına ulaşmalarını kolaylaştırıyoruz.
Yardım elçisi yardımların toplanması ve dağıtılmasına destek verenlere teşekkür etti.
Bana yardım etmiş olan burada oğlum Hüseyin Uysal, Umut Çınar, Fatma Doğanay ve Ayşe Bıçakçı Almanya'dan onur konuğum olaraktan gelen torunum, kızı, onlar için çok müteşekkirim. Konsolosluğumuzun yardımından çok memnunum. Konsoloslarımızla arkadaş gibiyiz. Onlar muamelemi yapıyorlar, veriyorlar elime. Ondan sonra da ben gümrüğe götürüyorum, gümrüklettiriyorum, kapattırıyorum. Şoförlerin eline yeşil kartlarını veriyorum, gönderiyorum. Kaç, soruyorum kaç günde gider bu? Beş günde. Dördüncü günü ben orada oluyorum. Ve gelip elimle dağıtıyorum. Organizeyi de bu şekilde yapıyorum. En çok doktor malzemesi üzerine duruyorum. Çünkü ben kendim sağlık üzerine çok düşüyorum. Sağlık benim için çok önemli. Çok önemli bir şey.
Muazzez Demiryürek'in manevi kızı yardımların toplanması sırasında kendisine destek veren Ayşe Bıçaklı da açıklamasına yardım alan kişilerin kendilerine verdiği mesajlara dikkat çekerek devam etti.
Ben elimden gelen her konuda perde arkası destek olmaya yardımcı oldum. Ee, onunla beraber burada bulunmamız benim için ayrıca bir onur ve gururdu. Malzemelerin toplanması, dağıtılması, işlemleri ki e, bu işlemlerde anlatılmaz şekilde emek, güç, zaman hepsi dahil. Tırın çıkmasından önce bürokratik işlemler, onaylar, Tır yola çıktı diye her şey bitmiyor. Ondan sonra yoldan bekliyorsun. Sorun çıktı mı? Gümrükte hata oldu mu vesaire oldu mu? Geldikten sonra da yavaş yavaş adımlar atılıyor. Biz gelene kadar sağ olsun kaymakamlıklarımız, valiliklerimiz, muhtarlıklarımız bilgilendiriliyor. Ee, ki onların ellerinde birer liste oluyor. Biz de ona göre yola çıkıp elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz.
Yardım tırlarında bulunan medikal malzemelerin Alanya'ya ulaşmasına aracılık eden Patika Derneği'nin başkan yardımcısı Hürses Ceylan da çalışmaları hakkında bilgi verdi.
İhtiyacı olan bireylerimize, engelli bireylerimize ve ailelerine bir takım desteklerde bulunmak. Bununla ilgili gönüllü bireyler bizlere zaman zaman yardımlarda, desteklerde bulunuyorlar. Biz de onların e, ilettikleri bu yardımları engelli bireylere ve ailelerine teslim ediyoruz. Bir anlamda köprü olmaya çalışıyoruz. İşte bu e, sırada Muazzez Hanım'la e, ve onun temsil eden Ayşe Hanım ve Hüseyin Beylerle karşılaştık. E, Muazzez Hanım'a çok teşekkür ediyoruz. E, kendisi bir, bir, tıra, bir tır yardımda bulunmuş Afyon Valiliğine. Onun bir kısmını e, Patika Derneğimiz ile aracılığıyla e, ilgili ihtiyaç duyan kişilere ulaştırmayı hedeflediler.
Alanya ziyareti sırasında Muazzez Demiryürek'e hizmetlerinden dolayı bir de plaket takdim edildi. Dünya Yaşlılık ve Dünya Markalar Derneği Koordinatörü Hüseyin Uysal Derneği adına plaketi takdim etti.